Genel Başkan Yardımcılarımız, parti meclisi üyelerimiz, milletvekillerimiz, il ve ilçe başkanlarımız, kadın ve gençlik kolları başkanlarımız, kıymetli belediye başkanlarımız, çok kıymetli İstanbullular, değerli öğretmenlerimiz. Şimdi sizleri baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehit öğretmen Kubilay'dan son eğitim şehidimiz İbrahim Oktugan'a kadar yaşamını kaybeden tüm eğitim şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi atanmayan öğretmenler İstanbul buluşmamıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu büyük buluşmanın açılış konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Suat Özçağdaş'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli İstanbullular, eğitimi dert ederek Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri eğitimdir diyerek buraya gelen yurttaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, il başkanlarımız, belediye başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız hep beraber Türkiye'ye buradan bir ses vermek için bir araya geldik. Farklı toplum kesimlerinin sorunlarını, eğitimle ilgili yaşanan sorunları dile getirmek için bir araya geldik. Bugün atanmayan 1 milyon öğretmenimiz için buradayız. Yoksulluk sınırı altında bir gelire mahkum edilmiş 1 milyon 155 bin öğretmenimiz için buradayız. Asgari ücretin altında bir gelire mahkum edilmiş, emekleri sömürülen 85 bin ücretli öğretmen için buradayız. Seçim öncesi mülakat kalkacak vaadiyle oy istenen, seçim sonrası unutulan sözlerle kendilerinin hakları elinden almak istenen öğretmenler için buradayız. İktidarın seçme süreçlerinde mülakatlarda mağdur edilmiş gençlerimiz için buradayız. Mülakata hayır, liyakate evet demek için, hak, hukuk, adalet demek için buradayız. Depremde sevdiklerini, yaşam alanlarını, kaynaklarını kaybetmiş, çifte mağduriyet yaşayan, atanmayan öğretmenler için buradayız. Deprem öncesinde bir özel okulda çalışırken okullarını ve işlerini kaybetmiş öğretmenler için buradayız. 2022 KPSS ek atama sözü verilen ancak verilen sözler yokmuş gibi davranılan öğretmenler için buradayız. 100 öğrencinin olduğu her okulda bir PDR mezunu norm kadro olacak sözü verilen psikolojik danışmanlar için buradayız. Ailelerinin yıllarca dişinden tırnağından arttırarak zorluklarla okuttuğu denklik mağduru mezunlar için buradayız. Ücretli, sözleşmeli, öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen gibi unvanlarla ayrıştırılan göz bebeğimiz öğretmenler için buradayız. Üniversitelerin özerkliği ve nitelikli bilimsel eğitim için mücadele veren, başta Boğaziçi, ODTÜ ve tüm üniversitelerde direnen tüm demokrat öğretim üyeleri ve öğrenciler için buradayız.
Üniversitelere ve akademik özgürlüklere sahip çıkmak için buradayız. Getirilen çağ dışı eğitim müfredatına karşı çıkmak için buradayız. Düşünen, sorgulayan, üreten, paylaşan yurttaşlar yerine itaatkar ve kanaatkar yurttaşlar isteyen iktidara hayır demek için buradayız. Ve hepsinin kökeninde laik, nitelikli, bilimsel, kamusal, demokratik eğitim talebi için buradayız. Hoş geldiniz sevgili vatandaşlarımız. Bugün burada eğitim sendikalarımızın, eğitim sivil toplum örgütlerimizin ve eğitim alanında çalışan öğretmenlerimiz var. Bir atanmayan öğretmenimiz temsilci olarak konuşacak. Mülakatı kaldıracağız deyip mülakat getirdikleri için, mülakatta elenmemeleri için daha az sayıda öğretmenimizi konuşturmaya karar verdik. Sadece bir öğretmenimiz onların adına konuşacak. Ama onlar adına bugün burada genel başkan düzeyinde olan Eğitim Sen ve Eğitim İş'in genel başkanları bize konuşacak. Eşik platformu adına eşitlikçi politikaları talep eden 300'ün üzerinde sivil toplum örgütü adına bir konuşmacımız konuşacak. Dolayısıyla hepsinin katkılarından sonra da Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel konuşacak. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Laik, bilimsel, kamusal, demokratik, çağdaş eğitim istiyoruz. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Büyük eğitim mitingimiz Türkiye izliyor şu anda bizleri. Sizlerden ricamız kameraların ön kısmında, yani sahnenin ön kısmındaki bayrak ve flamaları bir miktar sizlerden aşağı doğru indirmenizi rica ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere 4 yıldır KPSS'ye giren fakat atanmayan okul öncesi öğretmenimiz Hilal Başkapan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Kıymetli hocam, buyurun.
Merhabalar. Ben 4 yıldır atama bekleyen öğretmen Hilal. Sizlere bu süreçle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Ataması yapılmayan öğretmenler ya düşük ücretlerle okullarda çalışmaya ya da asgari ücretin neredeyse yarı fiyatına ücretli öğretmenlik yapmaya mecburlar. Bizler mesleğimizin insanca yaşayabilmek, insanca şartlarda yerine getirmek istiyoruz. Genel seçim döneminde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve dönemin Eğitim Bakanı Mahmut Özer açık bir şekilde öğretmenlik mülakatının kalkacağını dile getirdi. Bizler Bizler de bu sözleri umutlanıp tekrar sınav hazırlığı sürecine girdik. Geldiğimiz noktada ise yılların emeği bir kenara bırakılmaktadır. Kalkacağı müjdelenen mülakat ise daha ağır bir şekilde önümüze konmaktadır. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bizler bu ve benzeri mülakatlara öğretmenlik eğitimimizde onlarca kez girdik ve hepsinden başarılı olup öğretmenlik diplomamızı aldık. Hem de bu mülakat derslerini alanında uzman akademisyenlerden alıp milli eğitimin okullarında staj yaptık. Bizim şu an mülakata karşı olmamızın, bunca emeğimizin bir kenara bırakılıp objektifliği olacağına asla inanmadığımız bir sisteme geçilmektedir. Böyle olduğuna kendileri de inanıyor ki geçmiş seçimde mülakatı kaldırma sözü verdiler. Şimdi soruyoruz. Bu sözden dönmenize sebep olan gerekçe nedir? Ve farklı komisyonların farklı puanlar vermesinin önüne nasıl geçeceksiniz? Bizler üniversite hocalarımızın sözlü yapılan sınavların en güvenilmez sınavlar olduğunu defalarca öğrendik. Ama şimdi onların büyük bir bölümünün de sessizliğini anlayabilmiş değiliz. Ayrıca ülkemizin ekonomik ortamda ne kadar zor olduğunun, zor dönemlerde geçtiğinin farkındayız. Bu mülakat ekonomiye ağır bir yük getirmektedir. Mülakat yüzünden sınavda derece yapmış bir öğretmenin bile atanamama riski varken, Suriyeli öğretmenlerin sınavsız bir şekilde göreve başlaması bizleri derinden üzmektedir. Ayrıca mülakat konusunda kamuoyu yanıltılmaya çalışmaktadır. Çünkü bize verilen söz mülakatın değiştirileceği değil, kaldırılmasıydı. Şimdi sözden dönme değil, sözleri tutma zamanıdır. Konuşmamı ebedi başöğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Toplumların uygarlık düzeyleri öğretmene verdiği değerle ölçülür. Teşekkür ederim.
Evet, hocamıza, öğretmenimize büyük bir alkış rica ediyoruz. Bütün öğretmenlerimizin sesi olduğu, bütün atanmayan öğretmenlerimizin adına. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Kadem Özbay'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli meslektaşlarım, Değerli eğitimciler, bugün ülkesini, eğitimini, geleceğini kendine en önemli dert edindiği için baş öğretmenin de söylediği gibi eğitimi en esaslı mesele görerek alanları dolduran herkese Cumhuriyet'ten, emekten, aydınlanmadan yana Türkiye'nin en büyük sendikası Eğitim İş ve bağlı bulunduğumuz Konfederasyonu Birleşik Kamu İş adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli katılımcılar, bakın Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Genel Başkanı Özgür Özel'le eğitim üzerine çok detaylı bir görüşme yapmıştık. Ve bugün bir tarihi ana tanıklık ediyoruz. Bakın o tarihi şöyle hatırlayalım. Temmuz 1921. Savaş bütün şiddetiyle devam ediyor. Savaşı kaybedebilirsiniz. Ancak tam o günlerde bir Maarif Kongresi toplanıyor. Mustafa Kemal Atatürk'e soruyorlar, bu kongreye gelecek misiniz? Savaş bütün şiddetiyle devam ediyor. Geleceğim diyor. Ve o kongrede şunu söylüyor. Biz bu savaşı kazanacağız. Ama asıl savaş cehalete karşıdır diyor. Asıl savaş cehalete karşıdır diyor. Ve geleceği inşa etme görevini öğretmenlere veriyor. Bakın orada öyle bir özgüven var ki hem içeriye hem dışarıya. Biz bu savaşı kazanacağız ama aydınlık çağdaş bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız mesajıdır bu. Ve bugün de bir tarihe tanıklık ediyoruz. Bakın yıllardır sendikal mücadelenin içerisindeyiz. Hep şunu söyledik. Siyasi iktidar kim olursa olsun bizim tarafımız hep eğitim emekçilerinin, çocukların tarafı olacak. Ancak bu ülkede fındık mitingi yapıldı. Patates mitingi yapıldı. Hepsi çok doğruydu. Ama ilk defa bir eğitim mitingi yapılıyor. Ben Sayın Genel Başkan'a ve tüm örgütüne bu anlamda teşekkür ediyorum. Buradan bazıları da der ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitinginde Eğitim İş Genel Başkanı konuştu. Bir kere öğretmenin fikrini aldınız mı? Bir kere okullarda aç susuz bıraktığınız çocukların derdini dinlediniz mi? Bir kere atanmayan öğretmenin derdini dert edindiniz mi? Eğitimde yarattığınız tahribatın sorumlusu sizsiniz. Atanmayan öğretmenler varsa iktidarı atmakta bence bu ülkenin yurttaşlarının sorumluluğudur. Bakın bir müfredat tartışması var. Adıyla başlayalım. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Bir öğretmen dersi verelim burada. Maarif değil, eğitim. Önce adını doğru kullanacaksın. İki, Türkiye Yüzyılı değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılı. Cumhuriyetin olmadığı bir müfredat, Türkiye Cumhuriyeti'nin müfredatı olamaz.
Türk insanının bir özelliği vardır. Parayı ışığa tuttuğunda içinde Atatürk'ü görmüyorsa o Türk parası sahtedir. Eğer ki bir eğitim müfredatı diyorsanız, içerisinde Cumhuriyet yoksa, Atatürk yoksa, bilim yoksa, yurttaşlık yoksa bu Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim müfredatı değildir, sahtedir, tanımıyoruz. Bugün bakın o müfredatta şöyle bir söylem var. Erdem, değer, eylem planı. Yine buradan bir öğretmen dersi verelim. En büyük erdem Cumhuriyettir. En büyük fazilet Cumhuriyettir. Bu erdem de önce sözünde durmayı gerektirir. Neydi o söz biliyor musunuz iktidara geldiklerinde? 70 bine yakın atanmayan öğretmen vardı. Bizim iktidarımızda atanmayan öğretmen kalmayacak dediler. Önce erdem, sözünde duracaksın. Neydi o söz biliyor musunuz? Mülakatları kaldıracağız. Mülakatlarla torpili, hakkını yediğiniz insanlardan özür dileyeceksiniz ve kaldıracaksınız. Neydi o söz biliyor musunuz? Çocuklara okulda bir öğün yemek hakkını vereceğiz. Çocuklara yemek vermediniz ama işsizlik fonundan, MESEM'ler üzerinden sermaye para aktardınız. Bir dönemde okulda olması gereken 8 çocuk can verdi. Bunların hesabını sormak bizim boynumuzun borcudur. Bakın buradan bir özlemimizi Sayın Genel Başkanım ve Cumhuriyet Halk Partisi huzurunda söyleyelim. Eğitimin bir Milli Eğitim Bakanı vardı, Mustafa Necati, öğretmendi. Baş öğretmenimizin de arkasından gözyaşı döktü. Mustafa Necati der ki eğitim bilimdir ve uzmanlık alanıdır. Baştan sona eğitimin tüm bileşenleriyle tartışılarak yapılmalıdır. Bunu yapmayan Milli Eğitim Bakanı olamaz. O nedenle bunu yapmayan Milli Eğitim Bakanı olamaz. Ve son söz, Büyük Önder, baş öğretmenim, sana söz veriyoruz. Koşullar ne olursa olsun senin istediğin fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesilleri yetiştireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel konuşması için Sayın Genel Başkanımıza ve konuşmalarını yapmak üzere Eğitim Sen Genel Başkanı Sayın Kemal Irmak'ı kürsüye davet ediyorum.
Sevgili İstanbullular, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli Genel Başkanı ve çok kıymetli milletvekilleri, değerli üyeler, Ve bu ülkeyi asla karanlığa boğdurtmayacağız diyen siz çok kıymetli İstanbullular, hepinizi Eğitim Sen adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu çok önemli bir buluşma. Ülkemiz uzun zamandan beri AK Parti iktidarı tarafından parça parça karanlığa sürükleniyor. Ama bizler, Fakir Baykurt'un izinden gidenler, boğazına konuşamasın diye işkencede yağ dökülen Enver Karagöz'ün izinden gidenler, eğitim bilimcileri, eğitim ve bilim emekçileri sendikaları ve onların değerleri üyeleri ve hep beraber, hep birlikte bu ülkeyi karanlığa yuvarlamak isteyenlere izin vermeyeceğiz. O yüzden buradayız. Biz liyakat dedikçe onlar biat ve mülakat dediler. Biz eşit işe eşit ücret dedikçe onlar öğretmene apolet dediler. Biz laik, demokratik, kamusal ve karma eğitim dedikçe onlar eğitimi dincileştireceğiz dediler. Biz güvenceli iş, güvenceli gelecek dedikçe onlar asgari ücretin bile çok altında köle gibi öğretmen çalıştırmaya devam ettiler. Biz çocuklara bir öğün yemek, ulaşılabilir su ve polar dedikçe onlar bizim cebimiz yeşil dolar demeye devam ettiler. Biz bilimin rehberliği dedikçe onlar cehaletin feraseti demeye devam ettiler. Biz özgürlük, adalet, eşitlik dedikçe onlar zengine cennet, yoksula sefalet demeye devam ettiler. Biz hukuk dedikçe onlar hukuksuzca KHK'larla bu ülkeyi yönetmeye devam ettiler. Bizi KHK'larla da diz çöktürmeye çalıştılar. Ama biz öğretmen ders verir, öğretmen biat etmez, öğretmen diz çökmez diyen fakir Baykurtların yolundan ve izinden giden eğitim bilimcileri bu ülkenin aydınlanması için hiçbir koşulda, hiçbir yerde hiç kimseye biat etmeyen ve diz çökmeyen bir eğitim ordusunun temsilcileriyiz. O yüzden bu son müfredata ve bu karanlık gidişe karşı Biz toplumsal aydınlanma diyoruz. Onlar hayır, toplumu bir bütün olarak karanlığa sürükleyeceğiz diyorlar. O yüzden bu buluşma önemli. 10 Mayıs'ta eğitim emekçilerin %90'ı sokaklara döküldüler. Hayır dediler. Bu karanlığa bu ülkeyi götüremezsiniz diyerek sokağa döküldüler. Bitmedi ama daha. Sürüyor o kavga. Ve biz o müfredatı hayata geçirmemek için bundan sonra da okullar kapanana kadar da Eylül ayında da direnişimize devam edeceğiz. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ve aydınlık yarınları mutlaka, mutlaka birlikte kuracağız arkadaşlar. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkan'a konuşmaları için. Ve şimdi Eşik Platformu adına konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Üniversiteli Kadınlar Derneği Genel Başkanı Sayın Meral Güler'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli arkadaşlar, hepinize sevgiyle, saygıyla hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ben niye buradayım? Öncelikle onu söylemek istiyorum. Sayın Genel Başkanım, kadınların da bir şey söylemek istediğini düşünerek bizi davet etti. Çünkü bu müfredat programında hepimizin bildiği gibi Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde maalesef kadının adı yok. Maalesef kadın erkek eşitliği yok. Zaten çok uzun yıllardır 4+4+4 eğitim sistemiyle kız çocuklarının ilk dörtten ve ikinci dörtten sonra eğitimden geri bıraktırıldığını biliyoruz. Biz kadınların en az 3 tane olmak üzere 3 kadının kadın cinayetleriyle öldürüldüğünü, katledildiğini biliyoruz. Biz kadın erkek eşitliğinin hiçbir zaman müfredatta, eğitim sisteminde, ki biz buna müfredat veya maarif modeli demiyoruz, eğitim modeli diyoruz. Çünkü öz Türkçe bunu gerektiriyor. Hiçbir zaman bunların olmadığını biliyoruz. Ama artık olmalı derken tam tersi bir müfredatla karşı karşıya kaldık. Ve bu müfredatı yazarken, hazırlarken bu program hepimizin bildiği gibi 10 yıl sürmüş ve binlerce öğretmenimiz, tabii ki bunlar sizler değilsiniz, katıldığı öğretmenlerimizle yapılmış, sivil toplum örgütleriyle yapılmış. Ama bizler hiçbirimiz bunun içerisinde yer aldık mı?
Hayır. Tabii ki yer almadık. Çünkü istedikleri gibi bir model çıkartmayı istiyorlardı. Ama biz kadın erkek eşitliğinin bu eğitim modelinde geçmesini istiyoruz. Şimdiye kadar kız çocuklarının geri bıraktırıldığı eğitim sisteminde artık kız çocuklarının da erkek çocukları kadar, genç kadınların erkekler kadar eğitime katılmasını istiyoruz ve bunun için mücadeleye devam diyoruz. Yeni müfredat hiçbir şekilde bizim kabul edebileceğimiz bir eğitim modeli değildir. Asla kabul etmiyoruz ve eşitliğin olduğu, kız çocuklarının, genç kadınların daha çok eğitime katıldığı yeni günlerin, yeni bir eğitim sisteminin olması, bu müfredatı tamamen çöpe atmayı, hiçbir şekilde kabul etmemeyi hepinizin huzurunda özellikle söz vermek istiyoruz kadın dernekleri olarak. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlayarak ben huzurunuzdan ayrılmak istiyorum. Mücadelemiz devam edecek. Eşitlik sağlanana kadar özellikle mücadelemiz devam edecek. Burada olmaktan gurur duyuyoruz. Teşekkürler.